Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, 10. Viyana'dan sizlere bugün rengarenk sesleniyoruz efendim. Kıyafetimiz bugün gördüğünüz gibi Temas Tekstil'den efendim. Kış mevsiminde sağ olsunlar bizlere baharı yaşatıyorlar ve sizlere neler yaşatacaklar şok kampanyalarla. Gelinler, damatlar, gözler buraya, kulaklar buraya. Şok kampanyayı dinleyin efendim Samet Bey'den.
Tekrar hoş geldiniz Jale Hanım. Evet, Jale Hanım'ın dediği gibi kampanyalarımız devam ediyor. %50 etiket yarısı fiyatlarımız bütün abiyelerimizde ve gelinliklerimizde 150 eurodan başlayan fiyatlarımız devam ediyor. Kampanyamız 16. Viyana Neulerchenfelder Straße ve 10. Viyana Quellenstraße 50 numarada mağazamızda bizi bulabilirsiniz. Gelip görmeniz gerekiyor bütün ürünlerimizi. Gerçekten beğenip kesinlikle yani bulabileceğiniz modellerimiz var. Teşekkür ederim herkese.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Efendim, Temas Tekstil şunu söylüyor. Artık Türkiye'lere kadar gitmenize gerek yok. Burada her ürün, her model var efendim. Gelin ve görün. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor.